Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı geceler dilerim. Bugün on Ekim iki bin yirmi günlerden cumartesi, saatlerimiz yirmi üç yirmi beşi gösteriyor. Yarın on bir Ekim iki bin yirmi günlerden pazar. Öncelikle bütün arkadaşlarıma iyi pazarlar, iyi tatiller dilerim ve hepinize her zaman olduğu gibi ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün dilerim. Umarım yeni günde her şey gönlümüzce olur arkadaşlar. Umarım yeni günde şanslı kalemleri hep birlikte buluruz. Biliyorsunuz bir dönem ara verdim. Yaklaşık on on beş günlük bir süre içerisinde tahminlerimi veremedim. Bunun sebebi ise oturduğum ev kentselleşmeye girdi. Belediyeden binamıza yıkım kararı çıktı. Bir aylık süre verildi. Bu süreçte e, acil bir şekilde e, yeni ev bulduk, taşındık ve yeni taşındığım evde bir altyapı problemi oldu. İnternetimin bağlanması biraz uzadı. Yaklaşık bir hafta gibi bir süre içerisinde internetim bağlandı. Ama bu dönemde yanımda olan bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Çünkü inanın binlerce mesaj geldi. Her gün yüzlerce mesaj geldi. Ben bu arkadaşlarıma tek tek teşekkür ederim. Ayrıca bütün mesajlara dönemedim. Bu konuda da anlayışınıza sığınıyorum. Çünkü binlerce mesaja cevap vermek gerçekten çok zordu. Yeni evi, kolileri açmak, evi yerleştirmek kolay bir iş değil arkadaşlar. Bu arkadaşlarımdan da özür dilerim. Mesaj atan arkadaşlarıma cevap vermediğim için hepinizden özür dilerim sevgili yarışseverler diyerek ben on bir Ekim iki bin yirmi Pazar İstanbul birinci Altılı Ganyan analizlerime geçeceğim. Analizlerime geçmeden önce yine bütün arkadaşlarımdan ricam, özellikle kanalımıza abone değilsiniz. Kanalımız ücretsizdir. Videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilir. Kanalımızın yükselmesinde sizler de pay sahibi, sizler de katkı sahibi olabilirsiniz. Sadece Gmail hesaplarınız açık olması gerekiyor. Ayrıca at yarışı oynayan bir arkadaşınıza kanalımızı önerirseniz kanalımız çok hızlı bir şekilde artacaktır. Ee, ve kanalımızın yükselmesinde sizler de büyük pay sahibi olacaksınız sevgili yarışseverler. Yine videolarıma beğeni atmanız, yorum yazmanız kanalımızın büyümesinde çok etkili olacaktır arkadaşlar diyerek ben on bir Ekim iki bin yirmi İstanbul birinci Altılı Ganyan analizime geçiyorum. İstanbul'da dokuz koşuluk program var on bir Ekim iki bin yirmi Pazar programında Birinci altının ilk ayağı iki yaşlı İngilizlerin bin altı yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı iki yarışıyla başlayacak. Burada öncelikli ismi, hatta yarışta kazanmasını beklediğim bir safkan var. Gio Pointi'nin safkanı Amerikan menşeili iki numara Baron Strak son yarışında dış kulvardan adeta e, sapandan çıkmış taş gibi geliyordu. Çok etkili bir yarış koştu. Bugün e, mesafe bin altı yüz arkadaşlar, son yarışında bin üç yüz mesafe koşmuştu. Gökhan Gökçe safkana sürekli olarak biniyor. Bugün ben iki numara Baron Strike isimli safkanın bu grubu geçmesini, hatta bu yarışta kazanmasını bekliyorum. Yine grupta kaliteli e, safkan izlenimi veren bir numaralı Bush Dancer son yarışı çok etkili bir yarış çıkaramadı sentetik pistte, ama bir önceki yarışında bin iki yüz mesafe çim pistte koştuğu yarışta özellikle yarışın son yirmi metresinde istekli atakları, istekli fuleleriyle dikkat çekti. Bugün Özcan Yıldırım'ın da binmesiyle iki numara Baron Strike'ın kötü koşması durumunda ilk devreye girecek isimdir. Bir numara Bush Dancer isimli safkan. Bu ilk safkan dışına at yazmak isteyen arkadaşlarıma bugün ilk defa koşacak olmasına rağmen etkili işleriyle, etkili galoplarıyla bu yarışa katılacak olan üç numara Blind Date isimli safkan da Gökhan Kocakaya idaresinde bu yarışa sürpriz safkan olarak öneriyorum. Ya iki numara Baron Strike isimli safkanı bank olarak tercih edebiliriz ya da iki bir yazabiliriz. Sürpriz arıyorsak da iki, bir ve üç şeklinde bu ayağı değerlendiriyorum ve altılı ganyanın ikinci ayağı dört ve yukarı yaşlı Arapların bin dört yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap on altı yarışı. Arkadaşlar son yarışını özellikle beğendiğim bir safkan var. Son yarışında da yine Fırat Arslan arkadaşımızın idaresinde piste çıkan Turbo'nun tayı, yine demir kazığın, dolayısıyla demir kırın torununun oğlu olan evet beş numaralı Hanamichi, özellikle son yarışında bin dokuz yüz mesafelik koştuğu çim yarışta sonlarda çok etkili ve kendinden emin fulelerle koş, koşuyordu. Bugün elli bir kilo sikletiyle start alacak. Son yarışında elli altı buçuk kilo sikleti vardı. Ben bugün ilk safkan olarak yine Turbo'nun tayı beş numaralı Hanimichi'yi burada tercih edeceğim. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim bir isim var. iki numaralı Cömertoğlu.
Gerçekten çok güzel bir pedigrisi var. Baba Turbo, anne Ay Yıldızı, dolayısıyla Devirhan'ın da anne tarafından torunu, dolayısıyla Devirhan'ın da babası Volga iki idi biliyorsunuz arkadaşlar. E, ben iki numara Cömertoğlu'nun da özellikle Ercan Çankaya idaresinde bu yarışta çok etkili koşacağını düşünüyorum. Yine ilk iki safkan olarak buraya beş numara Hanimiçi ve iki numara Cömertoğlu'nu öneririm. Bu iki safkan dışına safkan yazmak isteyen arkadaşlarım varsa bugün e, yine tecrübesiz aprantisi Cem Altun idaresinde piste çıkacak İz Batur'un, dolayısıyla Al Batur'un kanını taşıyan bir numaralı Kaftan, mesafe her ne kadar kısa olsa da kalitesiyle bugün bu yarışta ağırlığını koyabilir. Yine üç numaralı Akdamar son yarışlarında gerçekten etkili yarışlar çıkardı. Özellikle ardı ardına e, birincilikleri e, takdire şayandı. İki yarışta çimdi bin dört yüz ve bin altı yüz mesafelerde. Yine burayı da beş iki ya da beş iki bir üç şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağına geçiyorum. üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin altı yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı beş yarışı birinci altının üçüncü ayağı. Arkadaşlar burada her ne kadar ilk baktığımda bu ayağa karışık birbirine eşit safkanların mücadelesi o, e, olarak görsem de safkanların yarışlarını çok dikkatli bir şekilde izlediğim zaman burada bu rakiplerini çok rahat geçmesini beklediğim bir isim var. Özellikle sizlerden de ricam e, bu safkanın, yani bank olarak vereceğim safkanın yarışını dikkatli bir şekilde incelemeniz e, sevgili yarışseverler. Sizlerin de kendi kararınızı kendi kendinizin vermesini istiyorum. Ben burada Rajman'ın tayı Sayın Aytuğ Atalay'a ait beş numaralı Hansom Hero isimli safkan son yarışı bin dokuz yüz mesafe çim pistte yine Müslüm Çelik idaresinde çıktığı yarışta adeta yarışın hiçbir yerinde safkanın kantarmasını bırakmadı Müslüm Çelik arkadaşımız. Hep kontrollüydü. Safkan'da bir o kadar daha vardı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir yarıştı. Şartlı beş yarışta e, Müslüm Çelik idaresinde kalitesini ispatladı. Ben beş numara Handsome Hero isimli safkanın uygun grupta bu rakiplerini rahat geçmesini bekliyorum. Ve yarışsever arkadaşlarıma birinci altının üçüncü ayağında beş numaralı Handsome Hero isimli safkanı yine geçen yarışında olduğu gibi Müslüm Çelik idaresinde piste çıkacak ve günün banko ismi olarak beş numaralı Handsome Hero isimli safkanı öneriyorum. Ve birinci altının dördüncü ayağı üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap on beş yarışta devam edecek. Burada ilk programa bakışta iki safkan özellikle dikkatimi çekti. Birinci şanslı isim olarak Mendy Pinta'yı baş pilotun E, torunu olan iki numaralı Doğu Prensi son yarışında açık grup üç yarışta Queen Met Granada, Romolo rakiplerinden biraz yarışı ayırdı. Birinci ve ikinci olmuşlardı. Yine aynı yarışta e, pardon arkadaşlar, Arda Şah ve Alihan, özür dilerim yanlış konuştum. Arda Şah ve Alihan grubu biraz ayırdı. Arkasında Queen Met Granada, Romolo ve Abcar Kız bitirdi. Arkasına e, iki numaralı Doğu Prensi. Arkadaşlar iki numaralı Doğu Prensi'nin o yarışında Queen Met Granada, Romolo ve Abcar Kız arasından çıkmaya çalıştı. Yol bulamadı. En dışı aldı. En dıştan çok etkili ataklarla geliyordu. Arkadaşlar açık grup üç yarıştan bahsediyorum. Gerçekten topladı, güzel topladı. Orada yarış bitti. O grupta o şekilde koşması biraz dikkat çekiciydi. Gerçekten kaliteli bir safkan olduğunu ispatladı. Ben bugün öncelikli ismi iki numaralı Doğu Prensi'ne veriyorum. Yine burada beğendiğim bir başka isim var. Özellikle son yarışını tekrar etmesi durumunda bu rakiplerine diş geçirebilecek bir safkan olduğuna inandığım Doktor Fonguntay'ı Hernando'nun torunu dokuz numaralı Kuababa isimli safkan. Gökhan Gökçe idaresinde piste çıkacak son yarışında olduğu gibi son yarışında çok etkili bir yarışta meydinden çıkmıştı. Bugün dokuz numaralı Kuababa isimli safkanda iki numaralı Doğu Prensi'ne ben rakip görüyorum. Yani burayı esasen iki dokuz şeklinde geçebiliriz. Yine bu iki safkanın kötü koşması durumunda yine sıkı rakip olacağını düşündüğüm on numaralı Happy Time. Özellikle bir önceki yarışında bin iki yüz mesafe çimde bin iki yüzü bir on üzerinde koşarken sonlarda özellikle yaptığı deparı, beden dili, vücut dili takdire şayandı. Yine uzun mesafe, yani orta mesafeye gideceğim demesi durumunda on numaralı Happy Time'ın da bu grupta etkili olmasını bekliyorum. Üçüncü şanslı isim olarak öneriyorum. Yine ağır kilosuna rağmen kalitesine inandığım Luxor'un tayı, yine Figo'nun tayı, Natural Porasida'ya dayanan bir kanatta olan bir numaralı Rüzgarhan Bey ve üç numaralı Yarış Bey de benim bu grupta sizlere sürpriz olarak önereceğim safkanlardır. Ve birinci altının beşinci ayağına geçiyorum. üç yaşlı Arap safkanlarının bin beş yüz mesafe sentetik pistte koşulacak maiden yarışı bana göre programın en zor ayağı, birbirine yakın safkanların mücadelesi. Çünkü birkaç safkandan fazla safkanı beğendim. Özellikle dört numaralı Dalyan'ım ikinciliğinde çok dikkatimi çekti. Gerek eşkaliyle gerek orijiniyle dikkatimi çeken bir isim oldu. Bugün Burak Averbak idaresinde piste çıkacak, yine son ikinciliğinde olduğu gibi. Bugün ben bu safkanı Rakiplerinden bir adım önde görüyorum. Yine iki numaralı Atik Yıldız beğenimi kazanan bir başka isim oldu. Atik Bey'in tayı bugün Müslüm Çelik İdaresi'nde dört numaralı Dal Yanıma ilk rakip olacak isimdir. Yine bir numaralı Alev Saçan da rakiplerinden e, yine ilk üç safkan içerisinde bir ayrılmış gibi görünüyor. Yani dört iki bir bu rakiplerinden biraz farklı safkanlar gibi duruyor. İlk üç safkan içerisine aldım bir numaralı Alev Saçan'ı da yine bu üç safkan dışına çıkması durumunda dokuz numaralı Turap Bey özellikle son yarışında üçüncülüğünde çok istekli ataklarla e, yarışa saldırdığını gördüm sonlarda. Bugün dördüncü şanslı safkanım olacak. Yine sürpriz arıyorsak, macera arıyorsak, paraya gitmek istiyorsak sekiz numaralı Muzo Baba, on iki numaralı Silent River ve on numaralı Irmak isimli safkanlar da sırasıyla kuponlara yazılabilecek isimlerdir. Ve birinci altının son ayağı üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak kısa vade sekiz yarışı, dişlere mahsus yarış, Silivri Belediye Başkanlığı koşusu, güzel İstanbul'umun güzel ilçesi Silivri, biliyorsunuz yazlık belde, yazın belki çoğumuzun koşarak gittiği, denize girdiği özellikle Semizkum beldesi, çocukluğumdan beri giderim. Çok beğendiğim bir plaj Semizkum arkadaşlar. E, Silivri Belediye Başkanlığı koşusunda ben özellikle son yarışın tekrar etmesi durumunda adeta bir tank gibi bir safkan. Gerçekten eşkali, gerçekten ciğeri, ciğerine hakim bir safkan. Bugün Gökhan Kocakoya idaresinde piste çıkacak beş numaralı Queen of Prote'yi bugün ben bu rakiplerinden bir adım önde görüyorum. Birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Esasen bu grupta e, belki banko olarak tercih edebileceğim bir isim vardı. Ama bayağı bir süre ara verdiği için bugün iki numaralı bekleneni ben ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Çünkü e, yine bir sene oldu. Yani geçen sene Ekim'in on sekizinden beri koşmayan iki numara beklenen esasen bu mesafenin en etkili safkanlarından, en kaliteli safkanlarından bir Luxor torunu, bir bizim ayancıklı torunu, bir Luxor yavrusu. Luxor torunu dedim, özür dilerim arkadaşlar. E, iki numara beklenen de süreden etkilenmezse iyi bir hazırlık dönemi geçirdi. Bugün beş numara Queen of Protein'in kötü koşması durumunda ilk devreye girecek isimdir. Bu iki safkan dışına çıkması durumunda diye devam edeceğim.
Bir numaralı Angeletta zaman zaman bu mesafelerde etkili yarışlar yapabiliyor. Bir Kaneko temsilcisi, bir Come on Grand torunu. Bugün Onur Öztürk idaresinde benim üçüncü şanslı safkanım olacak. Yine üç numaralı Best of Ela. Gerçekten ardı ardına güzel yarışlar yaptı. Luxor temsilcisi bugün Hişman Çizik idaresinde bu yarışta yine sürpriz şansına sahip isimdir. Ve sekiz numara Granada özellikle son yarışında çok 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 sermayeli bir yarış kazandı. He, bu gruba diş geçirebilir mi? Onu bilemiyorum ama gerek Sayın İbrahim Aracı, Türkiye'nin önde gelen güzide at sahiplerinden, gerek Safkan'ın orijini, Native Khan'ın temsilcisi, Big Shuffle'ın e, torunu sekiz numara Granada özellikle sürpriz arayan arkadaşlarıma önereceğim isimdir. Son ayağı da beş iki bir üç sekiz şeklinde öneririm. Arkadaşlar ufak altılı ganyan analizime geçeceğim. Ee, belki bu altılı büyük gelebilir. Gerçi çok dikkatli dinleyen arkadaşlarım benim e, bu söylemlerimden ufak altılı da çıkarabilir. Ama ben yine şu şekilde e, bir analizim olacak. İlk ayakta yine çok ufak oynuyorsak iki numara Baron Strike tek yazabiliriz. Ya da rakip olarak bir numara Bush Dancer'ı yazabiliriz. Kapalı kutu bir safkan. Özellikle e, çimde koştuğu yarışlarda beşinci geldiği yarışta çok e, beğenimi kazanmıştı. Yine son yarışındaki gibi kötü koşmazsa bu grupta çimde etkili ko- koşabilecek bir isimdir. Yani burayı iki bir yaz- yazarsak zaten altılıları üçte bir oranında düşürmüş oluruz. Yine altılı ganyanın ikinci ayağında ben beş numaralı Hanimiçi ve iki numaralı Cömertoğlu şeklinde altılıları yine bir yarıya düşürmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Burada da bayağı düştü altılılar beş iki şeklinde buraya geçelim. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağında beş numaralı Hansım Hero'yu Müslüm Çelik idaresinde son yarışın tekrarlaması durumunda bu rakiplerin geçeceğini düşünüyorum. Altılı ganyanın dördüncü ayağında iki numaralı Doğu Prensi, dokuz numaralı Kuababa ve on numaralı Happy Time isimli safkanlar, hatta bir numaralı Rüzgaran Bey'i de sürpriz olarak buraya koyuyoruz. Burada da beşte bir oranında altılılarımız küçüldü. Ve altılı ganyanın beşinci ayağında pek safkan çıkarmayı düşünmüyorum. Burada dört numaralı Dalyan'ım, yine iki numaralı Atik Yıldız, bir numaralı Alev Saçan, dokuz numaralı Turap Bey, sekiz numaralı Muzo Baba, on iki numaralı Silent River ve on numaralı Irmak şeklinde de bu ayağı değerlendirdim. Hatta burada yedi numaralı Mitralyoz isimli safkanda Bomba isim olarak, bonus isim olarak şu anda gözüme çarptı. E, altılılara ilave ediyorum. Ve birinci altının son ayağı. üç kare yaşlı İngiliz safkanlarının kısa vade sekiz dişlere mahsus mücadelesinde Silivri Belediye Başkanlığı koşusunda ben beş numaralı Queen of Protein, iki numaralı Beklenen ve bir numara Angeletta yeterli gibi görüyorum. Ama tabi altılı ufak oldu. At yazacağım derseniz üç numaralı, üç numaralı Best of Ela ve sekiz numara Granada'yı da yazabiliriz altılılarımıza. Yine misli altılı ganyan düşünen arkadaşlarıma ben iki numaralı Baron Strike Banko, ikinci ayakta beş numaralı Hanimichi ve iki numaralı Cömertoğlu, üçüncü ayakta beş numaralı Handsome Hero, dördüncü ayakta iki numaralı Doğu Prensi, yine dokuz numaralı Kuababa ve on numaralı Happy Time, dördüncü ayakta dört numaralı Dalyan'ım, iki numaralı Atik Yıldız, iki safkanla değerlendirdim beşinci ayakta ve altıganın son ayağında beş numaralı Queen of Prote'yi banko olarak değerlendiriyorum yine misli altılılarımızda. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Özellikle kanalımıza destek veren arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ederim. Videolarıma beğeni atmayı, yorum yazmayı özellikle unutmayalım. At yarışı oynayan bir arkadaşınıza kanalımızdan bahsederseniz, yine yorumlarıma başladığımdan bahsederseniz hepinize minnettar kalırım. Yine videolarımı baştan sona kadar izlemeniz kanalımıza büyük katkı sağlayacaktır. Özellikle Wi-Fi'si, interneti olan arkadaşlarım videolarımı baştan sona izleyebilirler. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.